Belediye Başkanım, Sayın İlçe Başkanım, Sayın Milletvekillerim, Sayın Tarım İl Müdürüm, Sayın GASKİ Genel Müdürüm, Sayın Hazırım, hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim. Bugün burada Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından Ataks S türü denen 16-17 haftalık yumurtacı tavuğunun dağıtım törenindeyiz. Bu konuda özellikle kadın çiftçilerimize ve bize desteğini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz efendim. Ben biraz burada hayvanların özelliklerinden bahsetmek istiyorum. İslahiye Belediye'mizde toplam 600 tane kadın çiftçimize 9000 tane Ataks S türü tavuk dağıtıyoruz. Bunlar 16-17 haftalık olup aynı zamanda 7'li ve 8'li karma aşıları yapılıp ölüm oranları hiç denecek kadar az. Yalnız kendilerine sizlere az önce dağıttığımız gibi kullanım kılavuzları var. Bu şekilde kendilerine beslerseniz hiçbir sıkıntısı olmayacak tavuklardır. Bunlar günde birer tane yumurta doğuruyorlar. Toplam her kadın çiftçimize 15'er tane veriyoruz ve her kadın çiftçimizin ayda 450 tane yumurta alacaklardır bunlardan. Kendilerine ve bize destek verdikleri için yine tekrar Büyükşehir Belediye'mize teşekkür ederim. Fatma Şahin hanımefendiye Allah razı olsun. Hepinize saygılar sunuyorum efendim.